Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır.
Bismillah her hayrın başıdır. Yani hayırlı işlere besmele başlanır. Bismillah kelime manası malum Allah'ın ismiyle mutlak zikredilmiş. Ama ne olmuş Allah'ın ismiyle? Sonra gelenler onu izah ediyor. Değil mi? İlaç içiyorsa Allah'ın ismiyle deyince orada isim Şafi manasına gelir. Allah'ın Şafi ismiyle ben bu ilacı içiyorum. Değil mi? Yemek yiyorsak Bismillah, Allah'ın Rezzak ismiyle yemeğe başlıyorum. İlla bir hizmeti tebliğ ediyorsak bir hakikati birisine Hadi ismini esas alırız. Bismillah burada Hadi ismiyle konuşmama yahut anlatmama başlıyorum şeklinde. E, isim orada e, konuya göre ayrı mana kazanır. Konuya göre. Ama bunun hepsinin hayırlı olması şart. Hayırlı işlerde ancak besmele ile başlanır. Çünkü Allah'ın ismiyle deyince e, Cenab-ı Hak'tan istimdat ederek, onun yardımını dileyerek o işe madem başlıyoruz, e, o işin hayırlı olması lazım. Onun için Üstadımız özellikle hayır kelimesini kullanmış. Bismillah her hayrın başıdır. Her şeyin başıdır dememiş. Her hayrın başıdır buyurmuş. Peki. İkinciye geçelim.
İkinci vecizemiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yukarıdan nüzul ile semere-i kainat ve alemin nüsha-i musağğarası olan insana ucu dayanıyor, ferşi arşa bağlar, insani arşa çıkmaya bir yol olur.
Tabii çok dolu bir vecize. Çok mesajlar var. Özetleyeceğiz mecburen. Şimdi yukarıdan nüzul ile kelimesi geçti, ifadesi geçti burada. Yukarıdan nüzul, tabii dersin başıyla alakalı. E, kainattan önce Üstad bahsetti. Kainatın tümündeki yardımlaşmalardan, dayanışmalardan bahset, bahsediyor Risale'de. Şimdi cansız eşya birbirine yardım ediyor. Değil mi? Halbuki canlılar yardımlaşırlar. Cansız eşya nasıl yardımlaşsın? Ha. İşte bu yardımlaşma gösterir ki bunlar Allah'ın emriyle bu işi yapıyorlar. Onun için kainat simasında Üstad'ın kendi ifadesi Bismillah okunuyor. Kainatta her şey Allah'ın izniyle, yardımıyla, kudretiyle, inayetiyle birbirine yardım ederek bir fabrika gibi yahut şimdi geldi zaten misal, bir ağaç gibi, değil mi? Ağacın dalları, yaprakları, çiçekleri gibi e, ittifak halinde beraber çalışıyor kainat. Bu hal Bismillah dedirtiyor. Bir de Üstadın bir başka bir vecizesini şurada hatırlayalım. E, hayırları sayarken ilk kademe bu derste yine geçiyor devamında. Adem'de kalmayıp vücuda gelmek. Yani yoklukta kalmayıp var olmak. Bu bir hayırdır. Bu canlı cansız her şeyde bu okunur. Yani cansız eşya da yok, yok olabilirlerdi, var oldular.
Değil mi? Allah'ın inayetiyle. Dolayısıyla bu manada bütün kainat Allah'ın rahmetine mazhar. Bismillahirrahmanirrahim. Önce kainattaki rahmete nazar veriyor. Er-Rahman deyince Rahman'ın zahir manası Rezzaktır buyuruyor Üstad. Hemen kainattan yer, yere iniyoruz, arıza. Yerdeki nebatatın, hayvanatın rızıklanmalarına nazarımız intikal ediyor. Dolayısıyla Rahman Rezzak manasında olduğuna göre yukarıda nüzülle kelimesini kainattan yeryüzüne indik. Er-Rahim insana bakıyor. Yeryüzünde de milyonlarca tür hayvan var. üç milyon diyen var, beş milyon diyen var. Canlı var. Hayvan canlı demek. Birisi insan. Bu kadar canlı hayvan ve bu kadar nebatat insana teveccüh etmiyor, insana hizmet ediyorlar. Değil mi? Allah'ın rahmetiyle. Allah'ın rahmeti kainatta yokluktan varlığa gelme şeklinde tezahür etti. Canlılarda rızıklarını vermek, hayatlarını vermek, görme, işitmeyle, duygularla teçhiz etmek şeklinde tezahür etti. Can hayvanlarda, kısmen de nebatatta. Nebatatta büyümek, gelişmek ilahir. İnsanda rahmet azami derece tecelli ediyor. Öyle ki insanı Cenab-ı Hak ebeden namzet kılmış. Cennete insan aday. Rahim ismi ahirete bakıyor. Dolayısıyla Bismillahirrahmanirrahim deyince Bismillah bütün kainattaki esma tecellileri. Er-Rahman yeryüzündeki rahmet tecellileri. Er-Rahim insandaki rahmet tecellileri diye baktık mı Bismillahirrahmanirrahim kainatı, arzı ve insanı özetleyen bir rahmet ayeti olmuş oldu. Harika bir ders tabi. Şimdi dedim ya birçok mesaj iç içe. Yukarıdan nüzulleyi şu anda anlattık. Devam ediyoruz. Semere kainat ve alem misal musağarası olan insan ucu deniliyor. İnsandaki rahmet tecellisini Üstad iki ayrı teşbih ile nazarımıza verdi. Birisi semere kainat. Kainat bir ağaçtır, insan onun meyvesidir. Kendi ifadesini takdim edelim. Kainat bir şeceredir. Nebatat onun yapraklarıdır. Hayvanat çiçekleridir. Hayvanlar. Nebatat yaprakları, nebatat yaprakları da hayvan çiçekleridir. Ee, sıraya atladık. Nebatat yapraklar, hayvanat çiçekleri, insan da onun meyveleridir buyuruyor. Onun için semere kainat ifadesi bu vecizeye bakıyor. E, kainat bir ağaç, insan onun meyvesi. Bir ağacın tümüyle meyve hizmet etmesi gibi bu kainat tümüyle bize hizmet ediyor. Allah'ın rahmetinin en zahir e, şekli insanda tezahür ediyor bu şekilde. Diğer teşbih, alem misali musağarası olan insan dedi. Bir de alemin küçük misali insan. Nasıl meyve ve meyvenin içindeki çekirdek ağacın bir küçük misali ise insan da bütün kainatın bir küçük misali.
Üstadın yine bunu değişik şekilde izahlarda bulunuyor. Hemen aklıma gelen söyleyeyim. Mesela insanın ruhu alem ervahtan haber veriyor. Hafızası levh-i mahfuzdan haber veriyor. Hayali alem misalden haber veriyor. Kemikleri taşlardan, etleri topraktan haber veriyor. Değil mi? Vücudundaki de- değişik akıntılar, kan nehri, nehirlerden haber veriyor. Gençler de böyle saçlı ormanından haber veriyor vesaire. Değil mi? Gözü güneşten haber veriyor. Bu şekilde alemin bir küçük misali insan. Yani kainat ağaçtan meyveye süzen, meyveden çekirdeğe süzen Cenab-ı Hak, kainattan da insanı süzmüş. Bütün esmasına mazhar kılmış insanı ve ebeden namzet etmiş insanı. Rahim isminin manası kısaca müminleri lütfuyla cennete koyan, kafirleri adliyle cehenneme koyan. Onun için yani Besmele tabi bütün bu hakikatleri topladı yani. Değil mi? Topladı. Onun için çok sevap Besmele'yi okumak çok sevap. Her işimize Besmele başlamak çok bereketli ve feyizli inşallah. Biz de bu ilk programımızda e, yine Cenab-ı Hakk'ın rahmetini dileyerek, inayetini talep ederek Besmele ile başlamış olduk. Ha, ferşi arşa bağlar, insan arşa çıkma bir yol olur. Ferşi arşa bağlar, yani yeri arş, arş bütün kainatın idare merkezi. Artık oraya fazla girmeyeceğim. İnsanın kalbi gibi. Manevi arş, maddi değil. Kürsü maddi, arş manevi. Nasıl kainat arştan idare ediliyorsa bedeni kalpten idare ediliyor. Bu manada insan arş, insanlık semasının en ötesine kadar çıkar. Yani alayili manasına. İnsan arş, insanlık arşına çıkar. O da neyle başlıyor? İmanla, değil mi? Takva ile, salih amelle, güzel ahlakla. Besmele bunları özetlemiş oluyor. Yani Bismillah ile başlayan insan, insan arşa çıkmaya başlamış demektir. İnşallah işlerini ona göre yaptı mı insan arşa çıkar. Evet.
Bu kainat öyle bir kitaptır ki her sayfası çok kitapları tazammun eder.
Evet, bir vecizemiz de bu. Bunlardan da biraz konuşalım inşallah. Burada da ayrı bir teşbih var kainat için. Önceki programımızda kainat bir ağaca teşbih edilmişti değil mi? Ee, burada ne oldu? Kitaba teşbih edildi. Bu kainat bir kitap. Öyle bir kitap ki çok kitapları tazammun ediyor. Yani içine alıyor tazammun. Zımnında taşıyor. İçinde mana olarak mevcut manasına tazammun. Şimdi kainat e, öyle kitaptır ki diyor. Şimdi kainat kitap olunca Ee, bu, bu kitap sayfalara ayrılıyor değil mi?
Evet.
Formalara ayrılıyor. Forma, sayfalar, sayfalarda cümleler, cümlelerde kelimeler derken harfler, noktalar derken. Şimdi bu kainat öyle bir kitap. Kainat kitabının arz, yeryüzü bir sayfası mesela. Değil mi? Yeryüzü bir sayfa. Ama ne kadar kitaplar var bu yeryüzü sayfasında. Her bitki bir, bir sayfadır. Her çiçek bir sayfadır. Mesela bir, çiçek, bir tek çiçek üzerinde efendim söyleyeyim, e, doktora tezi yapan botanikçi arkadaşlarımız var. Bir çiçeğe konu almış, incelemiş ve tez yapmış.
Tez yapmış, profesör olmuş.
Prof, doçent profesör olmuş. Demek ki o çiçekte o kadar mana var.
Hmm.
Çünkü kainat öyle bir kitap ki çok kitapları tazammun ediyor, içine alıyor.
Hmm.
İşte yeryüzü bir sayfa, yeryüzü sayfasında çiçek bir tek kelime ama onunla bir tez yapılacak kadar mana saklı, mana gizli değil mi? Kainat böyle bir kitap. Şimdi burada e, bir başka vecizeyi ben atlayacağım konuyla ilgili. Buyuruyor ki Üstadımız, Kur'an, Kur'an Hakim, şu Kur'an-ı azim-i kainatın âli bir, bir müfessiridir ve en beli bir tercümanıdır. Şimdi bu kainat anladık, kitap mana dolu. Bu kitabı kim yazmış? Bu manaları kainata kim yerleştirmiş? Ve niçin yerleştirmiş? Bizi niçin yazmış? Bu kadar hissiyatla, akılla, kalple, ruhla, sevgiyle, korkuyla ahir niçin donatmış? Ve bizi nereye götürüyor? Bunu insan kendi akıllı çözemez bu, bu soruyu. Değil mi? O halde bu kainatın izahı lazım. Onun için Kur'an-ı Hakim şu kitabı, şu Kur'an-ı Azim kainatın, yani bu şu büyük kainat kitabının öncekiyle bağ, bağlaştırırsak en âli müfessiridir. Nasıl Kur'an-ı Kerim'de tefsirler yapılıyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'in tefsirleri var. Ha, şu kainatın da tefsiri lazım. Bu kainat nedir? Niçin yaratılmıştır? Ne mana ifade ediyor? Kim yaratmış? Niçin yaratmış? İlahir. Bunun tefsiri lazım. Bunu insan aklı yapamaz ve yapamamıştır da. Ne kadar felsefi cereyan varsa hep biri diğerini aksetmiş. Ve belki aksetmesin. İnsan hakkında en efendim, veciz ifadeleri ne olmuş? İnsan konuşan hayvandır. Yani hayvan can demek. Buna müdrik, idrak sahibi canlıdır diye mana vermişler. İnsan idrak sahibi canlıdır. Bir tariftir bu. Yani ben, ben anladım ki insan idrak sahibi canlıyım. Ama neyi idrak edeceğim? Bu idrak bana niye verilmiş? Buna felsefe cevap veremez. Akıl cevap veremez. Onun için kainatı yaratan, kainat kitabını yazan, insanı o kitaptan süzen, değil mi? Bütün esmasına mazhar eden, ona akıl veren, idrak veren, insana Cenab-ı Hak bildirecek ki o da bunu bilsin. Bu da iki kanallı oluyor. on dokuzuncu sözü hatırlayalım. Kainatın iki müfessiri var. Birisi Kur'an-ı Kerim, diğeri de Resul-i Ekrem Efendimiz, Peygamber Efendimiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in de bize an- anlatılması lazım. Biz direkt Kur'an-ı Kerim'den bu manaları tek başımıza süzemeyiz, seçemeyiz değil mi?
Evet.
Ha. Onun için Kur'an'ın da tefsiri lazım. İşte Kur'an-ı Kerim'in de ilk müfessiri Peygamber Efendimiz'dir. Resul Efendimiz Kur'an'ı, kainatı, kainat Kur'an'ı, Kur'an kainatı okuyor diyor Üstad bize. Kur'an kainatı okuyor, Peygamberimiz de Kur'an'ı okuyor ve bize anlatıyor. Böylece biz kainatı kendimizi anlamış oluyoruz. Niçin yaratıldık ve görevimizden nereye gidiyoruz? Bu manada e, kainat böyle bir kitap. Evet, diğer vecizemiz.
Diğer vecize ekser küfür ve dalalet istibattan gelir. Yani akıldan uzak ve muhal görür, inkar eder.
Şimdi bu da önemli bir <clears throat> konu. Yani küfrün ekser diyorsa değil mi? Ekser küfür.
Evet.
Yani insanların e, çoğusu küfre e, istibattan gidiyor diyor.
He, ekser.
Evet. Bir kısmı da nereden giriyor küfre? İkinci lemayı hatırlıyorum. Her bir günahta küfre giden bir yol var. Günahlara o kadar dalıyor ki terkine imkan bulamayacak hale geliyor. Değil mi?
Evet.
Ha, tövbe kapısını çalmayınca da bu sefer iman hakikatlerini inkara nefis meylediyor. Oradan küfre gidiyor bir kısmı. Bir kısmı istibat, akıl almıyor mesela. İstibat daha çok e, ahirete iman da söz konusu oluyor daha çok. Yani öldükten sonra dirilmeye adam akıl almıyor. E, aklını almayabilir. Şimdi bir insan bir şey aklı almadı mı? Diyelim mesela hepimiz okula gittik değil mi? E, hoca bir şey anlattı, anlamadık. Parmak kaldık, hocam anlamadım burayı dedik. Hocam bu anlattığında hiç mana yoktur çünkü ben anlamadım dedik mi?
Evet.
Demedik.
Evet.
Elbette bizim ilmimiz hocanın ilminden aşağı olduğuna göre <clears throat> elbette bazı şey anlamayacağız ama açıp soracağız. Anlamadığım şeyi inkar etmem söz konusu olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Ha. Şimdi öldükten sonra dirilmeyi de aklımız almayabilir. Ama soracağız bunu. Bu nasıl bir şey? Nasıl oluyor bu? Sorduk mu Kur'an-ı Kerim cevabını veriyor. Kim onları bidayeten halk ettiyse yine o diriltecek. Hani adam, Üstad bir adam diyor. İsmine gerek yok. Üstad dememiş ismini. Eline kemik tozlarını almış. Ufalayarak böyle Resulullah Efendimizin huzurunda. E bu tozları mı adam yapacak Cenab-ı Hak? Hani bunu nasıl dirilecek bunlar diye Resulullah Efendimiz'e sual değil de istihza makamında, alay makamında haşa böyle bir soru tercih etmiş. E, vahiy ile cevabı gelmiş ki kim onları bidayeten halk ettiyse o diriltecek.
Evet.
E şimdi bu ayete göre baktım ben dün yoktum. Bugün varım.
Beni yoktan kim var ettiyse tekrar yok edip tekrar var edebilir.
Amin.
Hani az önceki vecizeyle bağdaştıralım. Kainat kitap dedi ya, biz ondan bir kelimeyiz dedik değil mi? Veya cümleyiz. Şimdi bir cümleyi bir zat yazdı. Yazdı mı? O varlık sahasına çıktı. Artık görünür hale geldi. Daha önce yoktu, şimdi var. Ha, sildi, tekrar yok oldu. Ama nerede yok oldu? Kağıtta yok oldu. Katibin ilminde yine var. Katibin ilminde yine var o. Kağıtta yok. Biz göremiyoruz. Sildi mi? Kimse göremez ama o yine vardır. Nerede vardır? Yazarın ilminde vardır. Tekrar yazmayı diledi, bir daha yazar. Daha bir daha yazamazsın denir mi?
Gelmez.
Demez. Bitti yani. Şimdi bu kainat bir kitap. İnsanın da bir kelime. Elementleri mürekkep. Değil mi? Yeryüzü sayfa. Cenab-ı Hak bizi element mürekkebiyle yeryüzü sayfasında insan olarak yazdı. Başka şeyde yazabilirdi. Nitekim yazmış. Kimin hayvan yazmış, kimin ağaç yazmış. Bizi insan yazmış değil mi? Elhamdülillah. Ölümle siliyor. Bir daha niye yaratamasın yani? Bir daha niye yazamasın? İşte bunu adam aklı almıyor. İnkar ediyor. Allah muhafaza. Tabi inkarın altında işte az önce de arz ettiğim gibi birinci meselede genellikle bu isyanlar yatıyor yani. İnandı mı çünkü peşine amel-i salih gelecek. İmanın peşine. Amel-i salihten kaçmak için cüzi bahanelerle inkar yolunu tutuyor insanlık maalesef. Yanlış hayat telakkisine, sefaletine devam ediyor. Evet.
Baharı icat etmeyen bir elmayı icat edemez. Zira o elma o tezgahta dokunuyor.
Çok veciz bir ifade. Tezgah. <laughs> Bahar icat etmeyen bir elma icat edemez. Niye? Çünkü o elma o tezgahta dokunuyor. Şimdi tezgah kiminse, değil mi? Gittin gibi tezgahta kumaş yapılıyor. Bu kumaşlar kimin demesin. Tezgah kiminse kumaş da onun değil mi? Belli bir şey. Şimdi ağaç bir tezgah, meyve onda dokunuyor. Bu meyve kimin? Meyve kim yarattı? Ağacı kim yarattıysa o yarattı. Değil mi? Çünkü elma, meyve o tezgahta dokundu. Peki bu ağacı kim yarattı? O da o da bir e, kumaş gibi, meyve gibi değil mi? Netice gibi. O ağaç da diyor Üstad bahar tezgahında dokundu. Baharı kim getirdiyse, değil mi? Yani bu mevsim meselesi yani. Şimdi kışın ortasında kupkuru bir ağaç. Bu ağaç nasıl dirilecek? Az önce bir başka şeyde soruldu ya bir soruda dirilişle ilgili. Şimdi bu ağaç nasıl dirilecek? Tekrar bu yaprak, çiçek nasıl açacak? Nasıl yaprak verecek? Nasıl meyve olacak? Değil mi? Aklımız almıyor kışın ortasında, zemheri ayında. Efendim söyleyeyim, ağacın karşısında durmuşuz.
Meyve, çiçeği tefekkür ediyoruz. Bu nasıl olacak? Aklımız almayabilir. Değil mi? Ama bu mevsim meselesi. Mevsimi geldi mi bir an yeryüzü diriliyor. Her tarafta birden çimenler, çiçekler, meyveler fışkırmaya başlıyor. Mevsim meselesi. Şimdi ahireti insan inkar edenler yani mevsimsiz düşünüyorlar. Değil mi? Mevsimi gelecek. Ustadın ifadesi bu. Nasıl buyuruyor? Ee, yani bahar, ya şu anda öyle unuttum da, yani baharı kıştan sonra baharı Cenab-ı Hak getiriyor. Bahar, baharı getiren de cenneti getirecek. O mana. Değil mi? Şimdi şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar lazım ve kati ise diyor, haşrin sabahı da berzahın baharı da o katiyettedir. Çok mühim bir vecize. İşte haşrin sabahı berzahın baharı. Şimdi biz kışın ortasında, karanlığın ortasında sabahı düşünüyoruz. Bu dünya nasıl aydınlanacak? Sabahı bekleyeceksin. Sabah geldi herkes, her şey aydınlanacak. Senin lambana da ihtiyaç yok. Değil mi? Şimdi bu çiçekler nasıl açacak? Baharı bekleyeceksin. Bahar geldi mi? Hepsi birden açacak. Şimdi haşrin sabahı diyor, berzahın baharı da o katiyette. Bu mevsim meselesi. Mevsimsiz düşündük mü? Aklımız almayabilir. E, işte akıl almazsa ne olur? Şimdi aklın almamasının önüne iki yol çıkıyor. Birisi benim aklımı almadığı bu olaylar, bu hadiseler vuku buluyor. Anlamıyorum ama oluyor. O halde bunları yapan sonsuz bir ilim ve kudret sahibi vardır deyip Allah'a iman etmek. Birinci yol bu. Bu makul yol da bu. Vicdanın da aklın da kabul ettiği, kalbin kabul ettiği yol bu. İkinci yol, madem benim aklım almıyor, bu yoktur. Öyle şey olur mu ya? Maalesef bu akıl dışı, vicdan dışı yola sülük edenler çok. Kaynağı da az önce okuduğumuz vecizede istibat hastalığına tutulmuşlar. İstibat bir hastalık. Ruhi bir hastalık bu. Akılımızda görüp inkar etmek. O ki aklım almıyor, o da yoktur. Böyle bir felsefe olmaz ya. Evet.
Evet, küfür o istidadı insani öyle ifsad eder ki salah ve hayrı kabule liyakatı kalmaz.
Ha, bu da çok mühim bir cümle. Küfür ifsad insanı öyle ifsad eder ki. İfsat yani yoldan çıkarmak, fesada vermek, mahiyetini bozmak. Değil mi? Mahiyetini bozmak. Yanlış yola sevk etmek. İfsat. Şimdi küfür diyor üstadımız, insan mahiyetini ifsad ediyor. İnsan mahiyetini bozuyor.
Yani ben insan ve cinni ibadet için yarattım buyuruyor Cenab-ı Hak. İbadete marifet manası veriyor. Beni tanısınlar diye yarattım buyuruyor. Yani istidad insani, insan istidadı imanı kabule, kabul ile hazır yani. Ama bozuldu mu istidat? Hani ağaç meyve vermeye hazır.
Evet.
Ama kurudu mu meyve vermez gibi. İşte istidat insani imana, salahata, takvaya müsait şekilde verilmiş bize. Nitekim bunu yerine kullananlar, değil ki başta peygamberler, sahabeler, değil mi? Evliya, asfiya, gözümüzün önünde hep bunlar insan. İstidat insanı çok güzel kullanan örnek insanlar bunlar değil mi? Örnek şahsiyetler, örnek liderler, mürşitler. Ha, şimdi ama adam istidadı bozuldu mu o zaman hayrı ve salahı kabule liyakatı kalmıyor. Salahı, hayrı kabul edemiyor. En büyük hayır nedir? İman. İmanı kabul edemiyor. Değil mi? Takvayı kabul edemiyor. İşte ilahir güzel ahlakı kabul edemiyor. İmandan başlıyoruz. Zaten esas zaten o. Diğerleri ona bağlı. İmanı kabul liyakatı kalmayınca o zaman devamlı küfürde kalıyor. Ha. İşte kalp mühürlenmesi bu. Onun için bunu vecizeyi almışım. Yani kalpler nasıl mühürlenir deniyor bazen. Hani adam kalbi mühürlenmiş, onun için iman etmiyor. Öyle değil. Doğru. Hüküm doğru ama şey, yol yanlış. Değil mi? Yani giriş yanlış. Adam o kadar isyan etmiş, o kadar küfürde rüsuh peyda etmiş, değil mi? Vicdanı o kadar bozulmuş, kalbi o kadar kararmış ki artık hayır ve salahı kabule liyakati kalmamış. İşte bu kalp mühürlenmesidir. Yani Cenab-ı Hak kalbi, bir insan kalbini mühürledi de sonra kafir, öyle değil. Her doğan insan İslam fıtratı üzere doğar. Ana hüküm budur. Sonra kendi istidadını bozdu mu, tam bozulmazsa tövbeyle tekrar düzelebilir. Ama tövbe etmez, devam ederse yanlış yola, öyle bir noktaya gelir ki artık ıslah olmaz. İşte buna kalp mühürlenmesi deniyor. Yani kalbi mühürleyen evet Cenab-ı Hak ama bu manada mühürlüyor. Yani artık onun kalbi imanı kabule liyakatını kaybediyor. Buna basit bir örnek veriliyor derslerde, sohbetlerde. Mesela bir insanın bir gözüne ufak bir toz düşse biraz sonra ovalar movalar geçer. Değil mi? Ufak bir iğne batırsanız efendim söyleyeyim, görme duygusunda sapmalar olur ama yine kör olmaz.
Bir süre sonra tedavi görür, iyileşir. Bir iğne daha, bir iğne daha, daha batır, bir yerine daha batır. Bir noktaya gelir artık göz kör olur. Yani gözün görmeye kabiliyeti kalmaz. Ama onu yapan kim? Gözün kendi değil. Yapan o iğneyi batıran. Değil mi? İğneleri batıra batıra gözü öyle bir hale getiriyoruz ki artık görmeyi kabule liyakatı kalmıyor. İşte günahlar kalbe batıran iğneler gibi. Değil mi? Tövbe etmek şartıyla öyle bir noktaya geliyor ki Allah muhafaza imanı kabul liyakatı kalmıyor. Buna da kalp mühürlenmesi diyoruz. Yani mesele budur. Bunu yanlış yorumlamaya gerek yok. Evet.
Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.